Kıymetli izleyenler, merhabalar. Efendim, Yüce Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün sizlerle yine Hanefi ilmihali konusunda e, yine güncel hayatımıza taalluk eden ki aslında ilmihal konularının hepsi e, bizim güncel yaşadığımız hayatla doğrudan alakalı olduğundan dolayı bu sebeple ilmihal denilmiştir kendisine. Hal ilmi, bizim halimizin içinde bulunduğumuz durumun ilmi e, denilmekte. Fakat bir mevzu var ki ilmihal içerisinde e, belki diğerleri e, arasında önemli bir yere sahip. Çünkü doğrudan dilimizle alakalı. Çünkü insan diliyle e, bu beş azasından, beş duyusundan en çok kullandığı, kendisiyle mesul olduğu, sorumlu olduğu, hatta çok akitlerini, çok sözlerini, e, hatta ibadetini dahi kendisiyle yaptığı bir azası. İşte e, bu mevzuda bizim karşımıza çıkan yine ilmihal kitaplarımızda yeri olan konulardan bir tanesi de yemin konusu. Dikkat ederseniz yemin e, ifadesi bize çok yabancı değil ve halihazırda günlük hayatımızda da çok çok kullandığımız, e, anlamını e, üç aşağı beş yukarı bildiğimiz bir kelime yemin etmek ve birisine yemin ettirmek de bu anlamda bizim literatürümüze e, günlük kullandığımız dile girmiş durumda. Peki bizim e, sahibi olduğumuz e, gerek kültürel anlamda gerek dini anlamda bu yeminin ne ifade ettiğini e, az çok bilmemiz gerekiyor. Çünkü önemli bir mevzu, e, bize sebepleri, sonuçları açısından aslında pek çok e, hususiyetleri olan bir konu. Bu yüzden sadece yemin deyip geçmemek gerekiyor. E, bizim hayatımızda önemli bir yeri olan, bazen e, hiç olmadık yere, bazen sebepli bir yere ve sebepsiz bir yere kullandığımız bir husus. Aslında biz e, bir insan olarak e, bunun önemini bildiğimiz halde ki biliyoruz, o yüzden bunu bir ispat vasıtası olarak sözümüze, yaptığımız işe e, bir delil olarak, eğer yanımızda herhangi bir şahit yok ise bizi doğrulayacak, bizi tas- tasdik edecek bir şahidin olmadığı bir durumda direkt yemine sarılırız, yemin ederiz ve hatta karşımızdaki bir kişiye yemin ettiririz. Yaptığı işin doğruluğu, Yahut yapacağı işin doğruluğu veyahut da bir işin garantisi altına almak hususunda, bir şeyi ipotek etmek hususunda e, karşımızdaki kişiye yemin ettiririz veyahut da kendimiz yemin ederiz. Hatta bu yemin e, kıymetli izleyenler o kadar basite almamak lazım. E, hiçbir şahidin olmadığı ve e, tek bizi gören, bizi bilen, yaptığımızdan her şeyden haberdar olan, Semi ve alim olan Allah'ın bizi gördüğünü bilerek yaptığımız bir yemindir, bir sözleşmedir yemin. O, o itibarla yeminin tekrardan manasını biz gözden geçirmemiz gerekiyor. O halde yemin nedir? Kıymetli izleyenler, yemin demek kelime anlamı itibariyle kuvvet anlamına geliyor ve sağ el anlamına da gelmekte. Bu sözlük anlamından yola çıkarak bir kimse bir kimseye söz vereceği zaman, onunla e, anlaşacağı zaman mutlaka sağ elini kullanır. Sağ eliyle anlaşmalarını, sözleşmesini yapar. Bir kimseye muhabbetini ve sadakatini göstereceği zaman insan sağ elini kullanarak onunla müsafaha eder, tokalaşır. Ve e, bir kişiye söz vereceği zaman sözünde sadık olduğunu ifade etmek için yemin kullanır. Bu da onun kuvvet e, manasının, kuvvet kavramının bir karşılığıdır. Şimdi e, yemin bizim e, ilmihal literatüründe ise kişinin yapmış olduğu işe veya yapacağı bir işe, yapmış olduğu bir işin doğruluğuna e, dair, daha da bunu çeşitlendirebiliriz bu e, kavramları. E, kişinin yapmış olduğu işe, söz verdiği işe, yapacağı bir işe Allah'ı şahit tutmasıdır. Yemin eden bir kişi, yani örnek verelim, vallahi ben şu işi yapmadım, vallahi ben şu işi yapacağım, vallahi şöyle şöyle olursa şöyle şöyle yaparım gibi söylemler şu anlama gelmekte kıymetli izleyenler. Allah şahidim olsun ki ben Allah'a söz veriyorum ki şu işi falan falan işi yapacağım ve falan falan şeyi ben söylemedim. Bütün bu yapıp ettiklerimizde, söz verdiklerimizde, söz vermelerimizde, isterse geçmişe dönük, isterse geleceğe dönük bütün e, fiili ve kavli bizim e, sözleşmelerimizin hepsinde Allah'a şahit tutuyor. Yap, yapmış ve yapacak olduğumuz bütün işlerde Allah'ın bizi gözettiğini, Allah'ın bütün her şeyden haberdar olduğunu karşımızdaki kişiye haber vererek muhatabımıza yaptığımız işte, yapacağımız işte mutlaka mutlaka her şeyi görüp gözeten bir Allah olduğunu ve bu hususta kesinlikle yalan söylemediğini ve ben bu hususta e, Allah'a bir söz veriyorum, akdediyorum, Allah ile bir sözleşmem, sözleşmem var gibi bir anlama gelmekte. Dolayısıyla e, yeminin bu anlamını bildikten sonra artık yemin ederken e, çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü alimlerimiz, eski büyükler, Sadat-ı Kiram ve fakihler bu hususta çok dikkatli davranmışlar. Neden dolayı? Çünkü yemin öyle bir ifadedir ki kişinin Allah'a vermiş olduğu bir sözdür. Yapmış olduğu bir işte kendisini Allah'a e, şahit tutmuştur. Yani benim yaptığım bu işte Allah şahittir. O yüzden ne konuşmalarımızda, e, işlerimizde, ticaretimizde, alışverişimizde, sohbetimizde, muhabbetimizde, hayatımızın her anında e, yemin ederken çok dikkatli olmalıyız. Çünkü bu Müslüman bir ferdin e, hassasiyetidir ve onun haysiyetidir aynı zamanda. Çünkü e, kişinin Allah'a söz vermesi onun kişiliğinin, zatının e, ne kadar ulvi olduğunu gösterir. Aksi takdirde, yani yemine riayet edilmediği takdirde bir o kadar da insan süfli bir makama düşmüş olur. Çünkü bizim yemine dair söz verdiğimiz zat her şeyden büyük, yüce, bari Allah Teala'dır. O yüzden yemin ederken dikkat etmek gerekiyor. Şimdi böyle bir girişten sonra kıymetli izleyenler, yeminin e, çeşitlerini biraz anlatmak gerekiyor. Yemin e, üç çeşite ayrılmakta. Birincisi yemin-i gamus denilen bir yemin var. E, bu yemin şimdiki veyahut da gelecek yahut geçmiş zamanda olabilir. E, bir hususta yalan yere yemin etmek demektir. Bu yemin e, sahibini, yani yemin eden kişiyi günaha soktuğundan dolayı e, bundan sakınmak gerekiyor. O yüzden de zaten buna yemin-i gamus denilmekte ki e, Allah adına, Allah'ın adını anarak yemin etmek de büyük günahlardandır. Büyük günah olarak sayılmıştır. Şimdi yeminin, kıymetli izleyenler, biraz sonra geleceğimiz üzere yeminin bir kefareti var. Yani kişi yeminine sadık kalmadığı zaman Allah adına söz veriyor. Vallahi, billahi veya da tallahi diye bir kimse yemin ediyor. Ancak yemininde sadık kalmıyor. Bunun da bir kefareti var. Yani bozulan ibadetlerde olduğu gibi, işte Ramazan orucunun bozulmasında olduğu gibi e, yemin e, bozulmasında da bir kefaret söz konusu. Onu da inşallah birazdan anlatacağız. Şimdi yemin-i gamus, yani yalan yere yapılan yemin bozulduğu zaman bunun bir kefareti yoktur. Çünkü e, bunun günahı kefaretle affolunmaz. Tövbe ve istiğfar edilmesi gerekiyor.
Kıymetli izleyenler, ikinci yemin hususu yemini münakide. Bu ismi e, Cenab-ı Allah'ın yine ayet-i kerimesinden almıştır. Ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyurmakta: La yuahizukumullahu billagvi fi eymanikum velakin yuahizukum bima akkadtumul eyman. İşte mealen ben size manasını vereyim. Allah katıksız olarak ağzınızdan çıkıveren yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Fakat bilerek yapmış olduğunuz yeminlerden dolayı sizleri sorumlu tutar. İşte e, yemin-i münakide de kıymetli izleyenler, kişinin bilerek kasıtlı olarak yapmış olduğu şeyin farkında olarak yemin etmesi anlamına gelir. Yani vallahi şu işi yapmayacağım, vallahi bu işi yapacağım gibi bu çeşit e, yemin ederse bir kişi elbette bunun da kefareti gerekir. Şimdi bu hususta dikkat et, etmesi gereken e, bir husus var. E, kişinin farz olan bir şeye, yani Allah'ın farz olmuş olduğu bir şeye dair ve haram kılmış olduğu bir şeye dair yemin etmemesi gerekir. Yani vallahi öğlen namazı kılmayacağım veyahut da vallahi işte e, içki içeceğim gibi haram olan bir şeyi veyahut da Allah'ın farz olmuş, farz kılmış olduğu bir öğlen, öğlen namazı veyahut da bir Ramazan orucunu tutmayacağım diye yemin etmemesi gerekir. Bir husus daha var. Mesela kişi e, hayattayken şöyle bir yemin etmiş olabilir. Vallahi eve girmeyeceğim. Yani kişinin kendi evine. Vallahi şu yemeği yemeyeceğim gibi, işte bir daha ömrüm boyunca işte ekmek yemeyeceğim, yemek yemeyeceğim gibi yeminler etmesi takdirde bu kişinin yeminini bozması daha evladır. O işleri e, yapmama cihetinden. Yani o işleri çünkü hayatın normal seyri içerisinde, devam içerisinde olması gereken işlerdendir. Bunları devam ettiremez bir kişi. Dolayısıyla bu hususlarda yeminin bozulması gerekir. Şimdi yeminin şartları var kıymetli izleyenler. Bir tanesi yemin eden e, kimse de e, bunun bir akıllı bir kimse olması, ergenlik çağına ulaşmış olması gerekiyor ve e, bu sözü yani yemin kastıyla yapmış olması gerekiyor. Buna göre çocuğun ve e, akli yetileri, kabiliyetleri yerinde olmayan kimsenin e, yaptığı yemin sahih değildir. İkincisi yemin eden kişinin Müslüman olması gerekiyor. Müslüman olmayan bir kimsenin, gayrimüslim bir kimsenin yapmış olduğu yemin dinen geçerli değildir. İkincisi ise kıymetli izleyenler, yemin ile ilgili bazı şartlar var. Tabi bunlar, bunlar ilmihal düzeyinde kısa, teferruatlı, sathi bilgilerdir kıymetli izleyenler. Bunların daha detaylısını, daha teferruatlısını inşallah daha mufassal, mutavval eserlerden istifade ederek okuyabiliriz.
İkincisi ise e, yemin edilen şeyin yemin esnasında e, ve yeminin devamı halinde mevcut olması, olmasıdır. Yemin esnasında var olmayan bir şeyden dolayı yemin geçerli değildir. Yani içinde su olmadığı halde e, işte şu testideki suyu içmeyeceğim gibi bir yemin geçerli değildir. Çünkü mevcut olmayan bir şey üzerine yemin edilmiştir. Diğerlerinde siz kıyas edin. Şimdi e, yeminde geçerli olan sözcükler var. Şimdi Allah'ın isimlerinden birisiyle yemin etmek. Mübah olan yemin Allah sözü ile olan yemindir kıymetli izleyenler. Ee, yani Allah, Rahman e, ve e, Allah Celle Celaluhu'nun diğer isimleri ve sıfatlarıyla da yemin edilebilir. Yemin harfler var kıymetli izleyenler. Bunlar yemin ifadesi, yani yemin ederek vallahi diyoruz. Yine orada Allah'ın ismini alıyoruz. Billahi diyoruz ve tallahi diye üç çeşit e, yemin harfleri bulunmakta. Şimdi son olarak kıymetli izleyenler, yeminin kefareti bulunmakta. Yeminin kefaretini Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bizlere e, Maide suresinin seksen dokuzuncu ayeti kerimesinde bizlere bildirmiş. Yemin kefareti e, nelerdir diye. Yani bir kimse yeminini bozduğu halde, bozduğu zaman veyahut da bozmaya mecbur kaldığı zaman, ki bazen hayatta öyle şeyleri yemin ediyoruz ki e, bunlar hem bizim hem de çevremizdeki insanların e, hayatını olumsuz yönde etkilemekte. Adeta bir zindan hayatına çevirmekte. Dolayısıyla bu yeminleri bozmak ve mukabilinde de kefaretini ödemek gerekir. Şimdi e, yemin kefareti tabii ki eskiden e, Cenab-ı Allah bunu bildirmiş. Eskide bir adet olan ve Cenab-ı Allah ve Peygamber Efendimizin kaldırdığı bir adet olan e, kölelik sistemi hala mevcutmuş çok, çok eskilerde. Ve dünyanın çeşitli bölgelerinde de e, son yüzyıla kadar hala devam etmiş ama İslam medeniyeti, yüce dinimiz bunu bin dört yüz yıl öncesinden kaldırmıştır. Dereceli olarak kaldırmaya devam etmiştir. Bu itibarla yemini bozan bir kimsenin evvela o zaman şartlarına göre ve hala hazırda hala günümüzde varsa, bir kölesi varsa bunu azat etmek olduğunu, on fakiri sabahla akşamla doyurmak gerektiğini ve veyahut da bunlar hep veya olarak devam ediyor. İşte on fakiri sabah akşam doyurmak veyahut da e, tepeden tırnağa giydirmektir. Bunları yapamayan kimse de üç gün peş peşe oruç tutar. Bunların peş peşe olması gerekiyor. E, kıymetli izleyenler, e, elbise mevzusuna gelince, elbise mevzusu tabii ki e, bütün vücudu örtecek kadardır.
on fakiri doyurmak dedik. Bunda tabii ki bir fıtra miktarı, yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tespit etmiş olduğu her Ramazan'da bunu bir fıtra vermek için de yeterlidir. Bir fakiri on gün sabah akşam doyurmak veya bir fakire on gün yemek vermek de yeterlidir. Kıymetli izleyenler, bu şekilde yemin kefareti ödenmiş olur. Son olarak bir başka yemin daha var. Yemini lağu denilen bir yemin. Bu da geçmiş veyahut da şimdiki zamana ait olmak üzere e, öyle olduğunu zannederek, yani zan ihtimali üzerine yapılan bir yemindir. E, bir kişinin bir başkasıyla konuştuğunu zannederek, vallahi ile işte konuştuğunu veyahut da konuşmadığını zannederek, vallahi onunla konuştum veyahut da konuşmadım. Böyle bir zan üzerine yapılan yeminlerdir. Böyle bir yeminden dolayı İslam alimleri de kefaret gerekmediğini söylemişlerdir. Çünkü e, bir zan üzerine inşa edilen bir yemin, e, bunda da kişinin tabii ki hata payı vardır bir beşer olarak. Tabii ki yapmamak da gerekiyor, ısrar etmemek gerekiyor yeminlerde. Özellikle büyükler e, yeminin bu mesuliyetinden dolayı, kişinin Allah'a vermiş olduğu bir sözden dolayı, bir akit olduğundan dolayı yeminlerin yerine getirilmemesi e, itibariyle her ne kadar bunun bir kefareti olsa bile Allah'a verilmiş olan bir sözün sebepli veya da sebepsiz, doğru veya da yanlış bir şekilde bozulma ihtimali olabileceğinden dolayı yeminlerden şiddetle sakınılmasını da tavsiye etmişlerdir. Kıymetli izleyenler, inşallah bir başka programımızda yine Hanefi ilmihali mevzuunda sizlerle bir başka konuyu tekrardan paylaşacağız. Efendim şimdilik hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.